Bakımı.
Aygulağın dibin kabarı bu.
Senin bakımı.
Vallahi bak karşı karşıya geldik.
Neler dolandın geldin sen?
Yukarıdan ormandan geldim, çamın içinden aşağı gelip bana.
Yukarıdan yukarı.
O da orman içinde yok mu? Sıkın içinde.
O yok, olad yok. Böyle kabar bu.
Ee,
Karşı karşıya geldik, sıkıca amına koyun dedim. İsterse yarısı gitsin.
içinden, içinden.
İçimde.
<laughs> Evet, evet, evet.
İsterse yarısı gitsin dedim. Ne yapacak bir şey yok karı o da. Nereye gideceksin sağ solu kaydıracaksın. Bir kaydırdın oraya çalı. Buraya da an esiyi. Ne edeceksin gari?
Neden atacaksın gari? Evet.
Arkadaş siz bunları yapmıyorsunuz işte.
Evet, <laughs> aynen.
Ne zaman oldu bu?
Pazartesi günü.
Bunlar ustalık işi de, ustalık işi.
Şu geçen pazartesi.
Ustalığı işi, tecrübe işi.
Ha, tecrübe işi.
Duruyor ya ben.
Ayın kaçında o?
Pazartesi ben ne günlerden? Çarşamba. Perşembe ben.
Bugün Perşembe.
Pazartesi günü geçen pazartesi.
Ayın 15'inde.
Pazartesi işte ola neyse.
Yani sezon kapandaki.
Kapanmış mı oluyor ga?
Tabii.
Doğru bir gün sonra.
Bir gün sonra mı oğlum?
<laughs> Bir hafta sonra.
Ne bir gün sonra? Bir 15 gün sonra.
<laughs> Neyse,
Ben de öyle diye geliyor diye gel.
Neresini ilmiş tavşanı?
önemli, önemli. Önemli değil, neyse.
Ön koltuğun küreğini baba almış atıvermiş oraya.
Öyle mi lan?
Buraya ya rubus uzattım.
Bayındıra mı uzattın? He?
Sen rubusu ayıp ettin.
Rubus mu vardı?
Rubus götürüyor galiba.
Rubus ilgin belli ediyor.
Yok ya.
Ama bayındırıkı heşten belli ediyor.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Sen benim silah beğenmiyorsun ama olsun.
Ya beğenilmem artık avcının silahı beğenmem var.
Saçması çok güzel abi.
Hangisini, Bayındır'ın mı?
Tabii canım.
He.
Sen